Gideyim mi abicim? He. Deagle abimle gerçekten gideyim mi abicim? Sen ne yapacaksın abicim ben gidince? He? Sen ne yapacaksın?
Beni düşünme kardeşim, beni düşünme. Ben yaşlı kurtuyla kalırım. Benim dostumdur o. Sıkıntı yok Ustura. Sen sadece şeyle git, abimizle git. Deagle abimizle. Babamla oğlunu bul Ustura, tamam mı? Ben de sizin yanınıza geleceğim sonra. Biraz yaşlı kurt yani kardeşimle biraz kalayım. Tamam mı Ustura? Sonra ben sizi bulurum. Zaten yani yerinizi söyledi abi. Sıkıntı yok, ben gelirim sizin yanınıza, merak etme beni. Sen şu çantayı al git Ustura. Bizi düşünmene gerek yok. Ben başımın çaresine bakarım kardeşim.
Ya abi vallahi hiç bırakasım gelmiyor sizi. Yemin ederim hiç bırakasım gelmiyor sizi ya. Of. Ne yapacağımı hiçbir türlü bilemedim ya. İntikam almam için güçlü olmam lazım abicim. Benim buralarda kalırsam olmaz abi. Ben buralara alışkın bir insan değilim yani. Bir köpek değilim daha doğrusu abi. Bilmiyorum abi. De seni de hiç bırakasım gelmiyor abi hiç.
Kardeşim beni bırakmalık bir mesele yok. Bak sana diyorum. Ben geleceğim zaten. Ben gelmek istesem şimdi de gelirim Ustura. Anladın mı? Yani benlik bir fayda, bir fark etmiyor yani. Ben sadece biraz kardeşimle kalayım, anlatabiliyor muyum? Ne zamandır görüşmüyoruz, biraz onunla takılayım Ustura. Sonra yine ben sizi bulacağım. Sıkıntı yok yani. Vallahi geleceğim bak, sözüm olsun Ustura. Geleceğim dediysem geleceğim. Sen şu çantayı al. Sonra abimiz Deagle'la gidersin. Tamam mı Ustura? Görüşürüz Ustura. Allah'a emanet, kendine dikkat et.
Öyle mi diyorum be abicim? Mantıklı geliyordu abicim. Hiç bırakasım gelmiyor vallahi diyorum size. Hiç bırakasım gelmiyor. Yapacak bir şey yok abicim. Yani bunu yapmalıyım. Sen de dediğin gibi zaten gelmek olsan gelirdin abi. Bak abi senin sözünü unutmayacağım. Duydun mu abicim beni? Bak senin sözünü unutmayacağım abicim. Unutma bak sözünü abi. Unutma. Bul bizi. Seninle görüşürüz abi. Yaşlı kurt abi. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz Ustura. Görüşürüz brom. Sıkıntı yok. Abim bana emanet. Ustura bro. Abim bana emanet. Sen kendine dikkat et de. Gerisi boş. Sıkıntı yok. Allah'a emanetsin.
Haydi görüşürüz abicim. Diğer abicim. Her taraf abicim oldu. Çantayı alıp gidiyorum abicim ben o zaman. Ne yapalım? Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çantaya takayım şöyle mesela ben bir. Şöyle. He he tamamdır. Hiç yapasım yok lan. Vallahi hiç gidesim yok ha buradan. Yapabileceğim bir şey yok. Gitmek zorundayım gitmek. Görüşürüz abicim. Kendinize dikkat edin. Hadi gidelim abicim biz de artık. Ne yapalım?
Vay lan. Vallahi vay lan.
Tamam Ustura. Tamam kardeşim, giderim. Görüşürüz yaşlı kurt kardeş. Görüşürüz lan zindan. Tamam mı? Allah'a emanetsin. Bak ben de sözünü unutmayacağım, tamam mı? Gel bizim yanımıza. Ne kadar çabuk o kadar iyi. Gel Ustura, gel kardeşim. Aslan kardeşim benim, gel. Vay be Ustura. Neler yaşadın, her şeyi tek tek anlatacaksın Ustura. Her şeyi tek tek anlatacaksın kardeşim. Tamam mı? Uzun zaman sonra seni buldum. Lan ta küçükken görmüştüm lan seni en son. Bizim sahip burada olması lazım. Gel Ustura kardeşim, aslan kardeşim gel. Aynen sahibimiz bu bak, gördün mü kardeşim? Ya şimdi bizi bindirecek, biz de gideceğiz artık Ustura. Gördün mü bak, istersen bir tanış. Seni de sevdi zaten. Bir tık yaralarım var da problem değil, o anlamaz bizim sahip, çok bilmiyor bu işleri.
Geldiniz mi? Tamam. Demek bu ha? Vay. Bunlar ikisi kardeş herhalde ya. Galiba. Neyse. Yani şunları bindireyim şu içeriye. Şu kapımızı bir açalım. Heh. Gelin bakayım sizi şuraya şöyle ben bir bindireyim şuraya. He, tamamdır. Çok güzel. Şimdi şu kapımızı kapatalım. Sonrasında artık evimize gidelim. Vay be, kardeş kardeş de buluştu. Bu tarz buluşmaları çok severim. Şöyle binelim aracımıza. Ve artık gidelim isterseniz. Çok tatlı ha. Kardeşi de çok tatlı, kendisi de çok tatlı. Neyse. İki tane köpeğim olmuş oldu ya. Güzel güzel. Çok güzel hem de. Çok. Şunlara baksanıza ne kadar tatlılar. Şimdi basmamız gerekiyor. Evimize gitmemiz gerekiyor. Yoruldum zaten. 1,5 saattir bir şeyler yapıyorlar kendi aralarında. Hiçbir şey de anlamadım. 2 saattir de bekliyorum ya. Tövbe estağfurullah. İlla bir yere gideceğim, bir yere gideceğim diye tutturdu. Şuna bak. Çıldırmamak elde değil, çıldırmamak.
Bir saat sonra.
Hı hı. Neredeyse geldik. Evet, şurada sağa döneceğiz ve gelmiş oluyoruz. Şöyle solumuza bakalım. Güzel, tamam, araba uzaktaymış. Şöyle gidelim. Çok tatlılar ya. Vallahi çok tatlılar. Bir dakika, evi geçmişiz. Şöyle yapalım. Evet, şöyle evimize girelim. Şimdi daha sizi indireceğiz. Öf öf. Bir ton uğraş. Şöyle inelim. Şunlara bak ya. Ne kadar tatlılar ya. Kurban olurum ben size, kurban. Şöyle açalım kapılarını. Heh. Şimdi sizi şöyle bir indireyim ben. He he. Tamamdır. Gelin bakayım, gelin gelin. Zaten ikinci köpek evini de almıştım. Gelin gelin.
Kulübeleriniz çok güzel oldu. Yerini de değiştirmiş oldum. Güzel oldu yani bu şekilde. Ortalığı biraz sis mi bastı? Bana mı öyle geliyor da? Yok ya, problem yok aynen. Bir tık sis bastı ya. Tövbe estağfurullah. Neyse, moralimizi bozmak yok moralimizi. Şöyle gidelim. Gelin bakayım, gelin gelin. Evet. Yeni eviniz burası. Gelin bakayım bir. Bakalım. Hızlı hızlı. Heh. Şunlara bak ya. Çok güzeller ya. Gelin bakayım, evleriniz burada işte.
Vay abicim. Vay be. Demek bu tarz yerleri de görecektik ha. Vay be. Allah diyorum. Kaç tane ev değiştirdim be abicim. Yani böyle ev. Şu ev hep bununla her zaman her yerde bu satılıyor zaten. Bunu çok değiştiremedik de. Yani bayağı ev değiştirdim. Yeni sahip de bayağı güzel gözüküyor ha. Demek burada yaşıyorsun ha abicim. Vay be. Güzelmiş ha, güzelmiş.
He kardeşim, ben de burada yaşıyorum işte. Böyle yani. Ne yapalım? Bu şekildeyiz. Seni yanıma almak istedim. Hem tek sıkılıyordum hem de bir yani yanımda olman daha güvenli Ustura senin için. Öyle desem daha doğru olur. Daha anlaşılır olur yani senin için. Artık buradayız be Ustura. De sen niye çantanı unuttun lan?
Vallahi ne bileyim abicim. Tövbe estağfurullah. Kalmış arabada ya. Sahip de insan bir çıkartır ya. Tam çıldırmalık ha. Tam çıldırmalık.
Neyse, ben de şunlara artık bir şeyler yapayım. Biftek falan koyayım. Onlar da bir yesinler değil mi? Tabii canım. Ne yapalım? Çok tatlılar ya. Şöyle bir bakıyorum da. Vallahi çok şirinler ya. Pitbull sahiplenmek güzeldir. Cidden diyorum güzeldir. Ve arkadaş oluyorlar değil mi? Tabii canım. Ne kadar güzeller ne kadar.
Kardeşim, sahip de gittiğine göre gel bakayım sen bir. Şöyle bir anlat bakayım bana neler yaşadığı. Tasını ne zaman gördüydüm lan ben? Çok uzun süre oldu lan. Gel bakayım Ustura, anlat şunları bana.
Geleyim abicim, geleyim. Sıkıntı yok. Şimdi abi ta en baştan başlıyorum. Tamam abicim. Şimdi abicim bir dakika. Dur hatırlamaya çalışayım. Ben de hatırlayamadım biliyor musunuz? Çünkü bayağı bölüm geçti aradan. Şimdi abicim yine geldi aklıma. Şimdi abicim ben geliyordum tamam mı abicim? Nereden geliyordum? Bir dakika. <laughs> Bir dakika abicim. Dur hatırlamaya çalışıyorum şimdi. Ben şuradan geldiğim zaman tamamdır abicim, hatırladım. Şimdi abicim ben Neresiydi orası bilmiyorum da abicim. Yolda yürüyordum diyelim. Tamam mı abicim? Bayağı soğuktu abicim. İyi kar yağıyordu falan filan böyle. Sonra abicim ben de kar yağmayan bir yere geçtim. Tabii soğuk hava. Üşüyorum. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Donup öleyim mi? Yok. Ondan dolayı bir tane yerin altına geçtim abicim. Geçmez olaydım. Nereden geçtiysem. Salak salak tabii küçüğüm yani. Ne olacağını bilmiyorum. İnsan görmemişim ben hayatımda. İnsan abi. Sonra geçtim abi. Geçtim derken hop iki tane maymun. Yani maymun dediğim de yani insan olarak. Onlardan insan da olmaz da tabii. Sonra abicim beni aldılar o şekilde. Derken abicim bir baktım evlerine götürdüler, sahiplendiler sanarken ne oldu? Dövüşlere götürdüler. Ne olabilir? İşte benim hikayem o şekilde başladı abi. Evden kaçtım. O gün yani sen de biliyorsun zaten kaçtığımı. O gün işte bunları yaşadım abicim. O günden beri öyle yaşıyorum. Ne yapalım? Sonrasında abicim öyle böyle derken. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Ustura biliyorsunuz, önceki bölümü de izlemediyseniz arkadaşlar sağ üst köşede hemen çıktı arkadaşlar. Oradan gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu orada izleyip de gelin buraya zaten. Eğer onu izlemezseniz arkadaşlar bundan bir şey anlayamazsınız. Orada niye bir köpek geziyor lan? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse arkadaşlar. Evet, oraya bir tane adam spamlandı. Lan ne oluyor lan GTA 5'e? Bu aralar GTA 5 biraz sıkıntılı yani. Bir sakatlık var. Neyse arkadaşlar, onları boş verelim. Önceki bölümü izleyin arkadaşlar. Cidden tavsiye ederim arkadaşlar. Ustura yani yaşlı kurt diye bir köpeğin arkadaşlar. Zindanın arkadaşıymış yani, kardeşim diyor, yakın arkadaşıymış. Onun yanına sığındık arkadaşlar. Güzel bir köpekti arkadaşlar. Bir iki gün durduk orada. Sonrasında arkadaşlar abimizi tanıyormuş. O da diğer abimizi, onun yerini falan biliyormuş. Onu çağırttırdı arkadaşlar bir tane köpeğe. Bir tane arkadaşına. Abimiz geldi arkadaşlar bizi almaya. Sahibiyle birlikte bizi sahiplenmeye geldiler. Abimizle de uzun süre sonra arkadaşlar görüşmüş olduk. Ustura şu anda anılarını anlatıyor abisine arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar diğer videolarımızda neler olacak. Ustura bakalım intikamı alabilecek mi arkadaşlar? Yani o köpeği bulmamız lazım arkadaşlar bizim. Ustura'nın oğlu yani Ustura Junior'la arkadaşlar babamız Tyson'ı bulmamız gerekiyor. Bakalım arkadaşlar diğer bölümlerde neler gelecek başımıza. Umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Biz niye buradayız ya?
Önceki bölüm.
Niye bu kadar sessiz olmamız gerekiyor abicim? Allah'ım. Gideceğiz sanırsam gideceğiz.
Şimdi sahibi gözükmeden biliyorsunuz yerini öğrendik. Öğrenemedik daha doğrusu. Yani şeyin yerini öğrendik. Dövüş yapmanın yerini öğrendik. Oraya kendimiz girebiliyoruz. Ondan dolayı bu sahipten kurtulmamız gerekiyor. Güzel araba orada. Şimdi ne yapacağız abicim, ben anlamadım.
Şimdi yapacağımız daha basit ustura. Kardeşim. Ben şimdi dur şuraya gözükmeden. Bak şuraya bir anahtar koyacağım, tamam mı? Onu al bak. Şu hemen önümüze koyuyorum bak hemen. Ha, gördün mü kardeşim bak. Koydum oraya. Onu al ustura. Hızlı al. Zamanımız yok ustura. Kimseye gözükme.
Orada kimse yok gibi görünüyor. He? Anahtar mı? Arabayla mı gideceğiz abiciğim? Vay be. Güzel güzel. Şu arabanın anahtarını da şöyle bir alsam iyi olacak. Tamamdır abicim, güzel. Şimdi ne yapıyoruz abicim? Hiçbir şey anlamadım ben. Tövbe estağfurullah.
Şimdi ustura asıl can alıcı kısma geldik bak kardeşim. Şimdi o kumandanın üstündeki kilit açma tuşunu görüyor musun? Hani böyle bir tane açık şey var. Biri kapalı biri açık işte ya. Ben sana nasıl anlatayım onu. Onun açık olanına basacaksın. Burada araba çalışacak ve biz koşarak arabaya binip gideceğiz. Tamam mı ustura? İyi iyi, şu görmedi, problem yok. Şundan da sıkıntı çıkmaz zaten. Bu da bizim mahallede oturmuyor. Tamam ustura. Ona bas, çalıştır arabayı.
Nasıl yani abicim? He, gördüm abicim, gördüm. Tamam abicim. Şuna abicim basacağım o zaman. Basayım şöyle. Şöyle ben niye basamıyorum buna ya? Şöyle. He, yaptım abicim. Tamamdır. Çalıştı abicim. Sesi duydun mu? Nasıl bağırdı arabama? Şimdi ne yapacağız abicim?
Şimdi koş kardeşim, koş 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 koş. Yapıştır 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 yapıştır. Hızlı koş kardeşim. Hızlı koş hızlı koş hızlı koş hızlı koş.